Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, chz Coin Teknik Analiz incelemesinden herkese merhabalar. Evet, chz Coin ile ilgili en son 5 gün önce bir analiz yapmıştık ve bu analizde özellikle önemli bir alım seviyesinde olduğundan bahsetmiştik. Dip seviyesinde olduğundan bahsetmiştik chz için. Önce neler söylemişiz, ardından analiz kısmına geçelim arkadaşlar. Yükselişten sonra T7 sinyali yanmış. Bu bölgede yandıktan sonra bir yükseliş başlamış. Bir önceki yükseliş yaptığı tepe noktasının daha üst noktasına, daha önce 0.34'lere kadar, 35'lere kadar, 37'lere kadar düzeltiyorum bir yükseliş, ama burada 0.44'lere giden bir yükseliş olmuş. Yine benzer bir durum arkadaşlar. Bakın tabii ki bu bölgede de bir 7 sinyali yanmış. T7 sinyali yanmış. Benzer bir süreç yaşanabilir mi? Yaşanabilir arkadaşlar. Ve biraz önce RSI tarafına baktığımız zaman da burada da bir pozitif uyumsuzluk olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Eğer bir alım yapacaksak arkadaşlar bu seviyelerden alım yapılmalı. Evet, en son chz ile ilgili arkadaşlar 0.17-20 seviyesinde bir analiz yapmıştık. Ve bu analizde biraz önce söylediklerimizden bahsetmiştik. Özellikle chz için artık dip seviyesinde olduğunu ve hacim tarafında, bakın hacim tarafında bir artışın olduğundan bahsetmiştik ve bir yükselişin geleceğini ve bu yükselişin de önce 0.23-44 seviyelerine kadar devam etmesini beklediğimden bahsetmiştim arkadaşlar. Ve tabii ki chz o süreçte Bitcoin yükselirken CHZ'de bir yükseliş gelmedi. 0.17-20 seviyesinden an itibariyle 0.23 seviyesine geldi. Yaklaşık 19, 21, 23, %30 civarında bir yükseliş arkadaşlar. Şu an için %30-35'lik bir yükseliş. Değerlendirenler varsa bereket versin arkadaşlar. Tabii ki bundan sonraki süreçte neler olabilir bunu konuşmamız gerekiyor. Özellikle arkadaşlar hacim tarafı gayet güzel. Bakın burada hacim tarafı dün tabii ki bir satıcılı bir hacim vardı Bitcoin'in geri çekilmesinden ve şu an için Bitcoin tarafında bir toparlanma var ama 39.600 seviyesi, 650 seviyesi biliyorsunuz direnç noktası. Bu seviyenin mutlaka yukarı yönlü geçilmesi gerekiyor. Şu an için baktığımız zaman CHZ'de artan bir hacim var bugün de ve son 5 gündür ciddi manada bir hacim oluşmuş durumda. Ne zamandan sonra? Yaklaşık en son bu civarlarda oluşan hacim nerede? 6 Aralık'ta oluşmuştu arkadaşlar. Baktığımız zaman veya bu bölgelerde de kısmen biraz oluşmuştu. Şu anki hacim gayet olumlu ve yükselişi destekliyor arkadaşlar. Tabii ki yükselişi desteklemesi önemli ama önemli 0.23-44 seviyesi. Bakın buradaki direnç seviyesini mutlaka, hatta 0.24 seviyesi de diyebiliriz. Bu seviyeyi mutlaka yukarı yönlü geçmemiz gerekiyor. Özellikle en son yapmış olduğumuz analizde buradan gelen alçalan trend kırılmıştı arkadaşlar. Tabii ki sadece ana alçalan trend kırılmıştı fakat bu bölgede de bir direnç vardı. Bakın şu bölgeden aldığımız zaman bir direnç noktası. Bu direnç henüz kırılmamıştı ve burada bir yatay hareket devam etti. Aynı zamanda Bollinger orta bandında üzerinde bakın yatay hareketine devam etti ve bugün yükselişine başladı. Tabii ki bazı diğer altcoin'ler yükselişini devam ettirmişti. Özellikle Bitcoin'in yükselişinde CHZ tabii ki buna çok fazla tepki vermemişti ama şu an diğer altcoin'ler yerinde sayarken CHZ yükselişini sergiliyor arkadaşlar. Bazen tabii ki analiz yaptığımız zaman hemen gitmeyebilir. Bir gün, iki gün, üç gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün gitmeyebilir ama bir bakmışsınız ki 7-8 gün sonra, 10 gün sonra %30, %40'lık bir kazanç elde edebilirsiniz. Onun için sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Tabii ki burada gördüklerimi sizlere aktarıyorum. Tabii ki ne kadar doğru aktarabilirsem o kadar mutlu olmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki şu an için CHZ tarafında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Hemen buradan bir de MA Ribbon tarafına bakalım. MA Ribbon tarafına baktığımız zaman da şu an için MA Ribbon'un üst noktasındayız arkadaşlar. Yani önemli, her zaman bir yükselişin başlayabilmesi için MA Ribbon'un üzerinde kapanışlar görmemiz gerektiğinden bahsediyoruz sürekli ve daha önce de en son yükseliş yaptığı dönemde de bakın bu seviyelerde hemen şöyle alalım. MA Ribbon'un üzerinde kapanışlar yaptıktan sonra ciddi hareketler yapmıştı. Tabii ki buradaki hacim, bakın burada inanılmaz bir hacim geldi. Tabii ki bu hacimi önceden kestiremezsiniz ama bu bölgelerde çok fazla yatay hareket ettiğinden bahsetmiştik. Yükseliş gelebileceğinden bahsetmiştik. Şu an içinde baktığımız zaman CHZ'nin mutlaka buradaki 0.2344 23.50 seviyelerini geçmesi gerekiyor. Daha sonraki direnç noktası neresi arkadaşlar? Şu an için destek olarak takip edeceğimiz nokta 0.21-25 seviyesi. Direnç olarak takip edeceğimiz nokta 23.44. Yukarıda da neresi arkadaşlar? Bakın bu bölgede de bir direnç noktası var. Yaklaşık 24.65 seviyesinde ve ardından 28 ve 0.30 seviyesinde 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalama direnç noktaları. Burası önemli. 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamalar. Bakın daha önce burada 100 günlük ve 200 düzeltiyorum 200 günlük hareketli ortalama yukarı yönlü geçememişti. Ne zaman ki hem 100 günlük hem 200 günlük hareketli ortalama yukarı yönlü geçtiği zaman önemli arkadaşlar. Şurada hacimi kapatalım karışmasın. Bakın bu bölgede 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamaya geçtikten sonra ciddi bir hareket yaptı. Yaklaşık %60'lık ve yine bu seviyede geçtikten sonra biliyorsunuz %100'lük bir hareket yapmıştı.
Ve bir önceki analizde de bahsettiğimiz gibi arkadaşlar 0.1641 seviyesi daha önce dönüş yaptığı noktaydı ve yine bu seviyelerdeydi. 0.17-20 seviyelerindeydi ve iyi bir alım yerindeydi arkadaşlar. Ve CHZ şu an için yükselişine devam ediyor. 23.44 seviyesi yukarı yönlü geçerse hemen bakalım arkadaşlar nereye kadar yükselebilir? Bunu konuşalım. Evet, 23.44 seviyesi eğer yukarı yönlü geçerse buradaki ikili dip formasyonu yani W formasyonu arkadaşlar. Bakın bu bölgede W formasyonu aktif hale gelir ve buradaki W formasyonunun geniş yüksekliği kadar yukarıya gitmek isteyecektir arkadaşlar. Hemen nereye kadar gidebilir buna bakalım. Bakın bu bölgeden aldığımız zaman yaklaşık hemen kırılım noktası yaklaşık 23.44 ama siz 24 noktasında dikkate alabilirsiniz. Elinde olan arkadaşlarım da zaten stoplu bir şekilde takip edebilirler. Buradan yükselişi yaklaşık arkadaşlar 0.31 seviyelerine kadar devam etmesini bekliyorum. Yani o daha sonraki hedefi buradaki Fibonacci seviyesini geçtikten sonra bir sonraki Fibonacci noktası neresi? 0.3312 seviyesi arkadaşlar. Bir sonraki Fibonacci noktası bu seviyeye kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Tabii ki 31 seviyesi formasyon hedefi. Siz ona göre kademeli bir şekilde satış yapabilirsiniz veya stoplu bir şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. RSI tarafına baktığımızda da hemen RSI tarafına bakalım arkadaşlar. Bakın bu bölgede de tabii ki RSI her zaman 50 bölgesinin üzerinde olması gerekiyor. Yani daha önce de teknik eğitim analiz dersleri var. YouTube kanalından katılan üye olabilirsiniz arkadaşlar. İzlemek isteyen arkadaşlarım mutlaka 50 çizgisinin yani alım bölgesi 50 çizgisinin üzeridir. 50 çizgisinin üzerine çıktığı zaman alımlar hızlanır. Bakın bu bölgede ne olmuş arkadaşlar? Bir önceki tepe neredeydi? Yaklaşık 24.65 seviyesindeydi. Bakın bu bölgedeydi. RSI burada kalmış arkadaşlar. Şu anda daha aşağıda bir tepe yapmasına rağmen RSI buradaki trendi kırmış arkadaşlar. Neden kırmış? Hacim tarafından dolayı arkadaşlar. Buradaki hemen hacim tarafını açalım. Bakın hacim tarafını açtığımız zaman bir önceki hacim mumlarından daha yüksek hacim mumları oluşmuş ve dolayısıyla RSI tarafında ne yapmış arkadaşlar? Bir önceki tepe yüksek olmasına rağmen kırılım gerçekleşmiş ve kırılımın gerçekleşmesi önemlidir. Aşırı alım bölgesine doğru devam eder arkadaşlar ve burada bir müddet hareketlerine devam edecektir. CHZ'nin de muhtemelen bu bölgeyi kırıp 0.30 seviyelerine kadar yükselişi devam ettirecektir. Tabii ki 0 analizi dinleyip 0.17-20 seviyelerine alan bir arkadaşım eğer 0.30 formasyon hedefine kadar beklerse yaklaşık neredeyse arkadaşlar %100'e yakın, %90'a yakın bir yükseliş yakalayacaktır ve bu ne kadarlık sürede? Belki 15 gün, belki bir aylık sürede arkadaşlar gerçekten ciddi bir kar. Onun için değerlendiren arkadaşlara şimdiden Bereketli olsun diyelim. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.